Phineas ve Ferb'ün istedikleri her şeyi inşa edecek parayı nasıl bulduklarını hiç merak ettiniz mi? Çünkü bir günde ortalama maliyeti elli milyon dolar civarında olan bir roller coaster bile inşa ettiler. Sonraki yüz üç gün boyunca her gün daha büyük ve daha çılgınca şeyler inşa ettiler. Sanırım paralarını nereden bulduklarını anladım. Bunların tamamının Perry'nin çalıştığı kuruluş olan Owka tarafından finanse edildiğini düşünüyorum. Çünkü Phineas ve Ferb'ün sıkıldıkları anda Perry nerede diye soracaklarını biliyorlar. Ancak Phineas ve Ferb'ün mucit olduklarını da biliyorlar. Yani bir şey inşa ettikleri sürece meşgul olacaklar. İşte bu yüzden dizideki en meşhur repliklerden biri buydu.
Hey, Perry nereye kayboldu yine?
Yani Phineas ve Ferb'ün bir şeyle uğraşmayı bitirdiği anda Perry'i aramaya başlayacağını Owka da biliyor. Yani Perry'nin kimliğini gizli tutabilmek için Phineas ve Ferb'ün satın almak istediği her şeyi finanse ediyorlar. Bu da bütçe kesintilerinden sürekli şikayet etmelerinin nedenini açıklıyor. Ancak yine de bunların hiçbiri neden Ferb'ün Doofenshmirtz Kulesi'ne tıpatıp benzediğine ya da Phineas'ın neden Doofenshmirtz'e benzediğine bir açıklık getirmiyor.